Ey kurban olduğum güzel Allah. Bizi gerçekten de kurban olduğum ya Rabbi. Bizi güzel kıldın. Ve El-Duha kelimesi verdin bize. Kelime verdin, kelam verdin ya Rabbi. El-Duha kelimesi belki bazıları bir ahlaklama. Ve ya Rabbi bizi güzel kıldın. Alın size dedin, son peygamberimizi de yolladın ya Rabbi. Ve binlerce sene o atalarımız o kum çöllerinde çeken analarımız, bacılarımız mıydı? Kum çöllerinde. Ve kimisi diyor eski geride kaldı, eskide kaldı ya Rabbi. Ve binlerce sene çektiler. Yine de şükretmiyorlar ya Rabbi. Aşı yok, bir şey yok. O atalarımız mıydı çeken o kum çöllerinde? Biz gece şehirlerde bile yürüyemiyoruz korkudan. O atalarımız mıydı o kum çöllerinde binlerce sene yürüdüler? Ya Rabbi o kadar güzel miydiler? O kadar cesaretli miydiler? Günlerce ya Rabbi, kimisi dayanamadı ya Rabbi. Senin uğrunda gene kendini feda etti ya Rabbi o kum çöllerinde. Kimisi burada gece karanlığına gidemiyoruz, inemiyor şehirde ya Rabbi. O cesaretli insanlar atalarımız mıydı? Ya Rabbi o kadar bizi şimdi güzel mi kıldın ya Rabbi? Bu insanları hala inansızdırlar. Teknoloji verdin, buzdolabı var ya Rabbi. Her şey var. Ya Rabbi hala sıkılıyorlar insanlar. Bilmiyorlar ki istesen hafızalarını silersin ya Rabbi. Gerçekten o atalarımız mı, bacılarımız mıydı o kum çöllerinde günlerce? Aşı yok, alimler aylarca yürürdü. Gerçekten o cesaretli atalarımız mıydı ya Rabbi? Ve şimdiki insanlar ya Rabbi o kadar güzel miydin ya Rabbi, bu dünyayı ters çevirmiyorsun. O kadar insanları seviyorsun ya Rabbi. Ezrail'i bana verseydin ya Rabbi dünyanın yarısını alırdım ya Rabbi. Hepsini şey. Sen o kadar güzelsin. Bekliyorsun ki sana dönsünler. O kadar sabırlı mısın ya Rabbi? Ya Rabbi. El Fusus'ta ismin bazı hocalarda güzel geçiyor ya Rabbi. Gerçekten de milyonlarca insan bazı yerlere gittiğimiz zaman ne kadar güzel. Gerçekten sensin, güzel olan sensin ya Rabbi. Güzel kıldın bu dünyayı. El değmemiş berrak sularsın sen ya Rabbi. El değmemiş çiçeklersin ya Rabbi. İnsanlığın geçmediği güzel yerlersin ya Rabbi.
Ya Rabbi, Avrupa'da içki, alkol, boşanmalar binlerce yetim çocuklar ya Rabbi. Ya Rabbi, niceler üvey anneden, üvey babadan ya Rabbi. Ya Rabbi, Ezrail'e emir ver, hepsinin kulağına girsin ya da rüzgara emir ver, temizlesinler ya Rabbi. O kadar sabırlı mısın ya Rabbi? Bana dönerler diyorsun ya Rabbi. O kadar mı sevmiştin insanları ya Rabbi? Gerçekten atalarımız onlar mıydı ya Rabbi? O kadar cesaretli miydiler ya Rabbi? O kum çöllerinde. Nasıl bir cesaretti ya Rabbi? Aşı yok, bir şey yok. Alimler odadan çıkmazdılar günlerce. Ve şimdi rahatları yerinde ya Rabbi. Daha seni anlayamamışlar ya Rabbi. Peygamberimizi anlayamamışlar ya Rabbi. Ya Rabbi, kimisi okuyor, akıl tutulması var ya Rabbi. Analiz yapmasını bilmiyor ya Rabbi. Ya Rabbi, sinirsel davranıyor. Peygamberimiz bile işçilerle çalışıyordu ya Rabbi. Ya Rabbi, namazın üstünden kalkıyor, insan öldürüyor. Ya Rabbi, İran'da idam var, kavgalar gene durmuyor. Ya Rabbi buna nedir ya Rabbi? Bu kadar mı sen kitap verdin ya Rabbi? Hristiyanlara İncil'i ve ya Rabbi bize kitap verdin ya Rabbi. Herkese kitap verdin. Ve kitaplarda kötülük yazmıyor ya Rabbi. Ama insan insana bunu yapıyor ya Rabbi. Sinire bak ya Rabbi. Peygamberimiz işçilerle çalışmış. Yani bir kelime bir kavga deseler ne olabilir? Kalkın kavga edin. Ama ya Rabbi kalkıyor akrabasını öldürüyor. Namazın üstünden kalkıyor akrabasını öldürüyor ya Rabbi. Ya Rabbi rüzgara bir emir ver ya Rabbi. Hazreti Süleyman döneminde de ya Rabbi bulutlar girsin kulaklara ya Rabbi. Nice insanların kulaklarını parçaladılar. O zaman belki insanlar anlarlar ya Rabbi. Bazen yolundan çıkıyoruz ya Rabbi. Gençler olsun ama yoluna dönüyorlar ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi kimisi yoluna dönüyor. O kadar sabırlısın ya Rabbi. Ya Rabbi senin yolunda bin parçaya bölünelim ya Rabbi. Ya Rabbi binlerce sene atalarımız nasıl çekmişler ya Rabbi. Ve şimdi güzel kıldın insanları ya Rabbi. Evrim diyorlar. Evrimleştirdin ya Rabbi. Geçmişte de peygamber durmuyorlardı. 700 sene sonra şimdi 2000 senedir ayaktayız ya Rabbi. Evet evrimleştirdin bizi ya Rabbi. Ne güzel. Alın size el-duha kelimesi de verdin. Ahlaklama kendinizi bilin dedin ya Rabbi. Ve hala insanlar anlayamıyor. Çözemiyorlar. Alın size güzel bir zaman kılıyorum. Size bir teknoloji veriyorum. Eskiden aylarca Avrupa'ya yani bazı yerlere gidip gelene kadar şimdi size teknoloji çıldırdılar ya Rabbi. Çıldırdılar ya Rabbi. Güzel bir şekilde akıl verdin. El kelam kelime verdin ya Rabbi. Kelime veriyorum aklınıza dedin. Dünyayı da güzelleştirin. Yarattığım gibi ama efendi bir şekilde. Çıldırdılar ya Rabbi. Kimisi biraz kitap okuyor ya Rabbi. Kendini şey görmeye başlıyor ya Rabbi. Akıl tutulması yaşıyorlar ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizi affet ya Rabbi. Dünyayı ters çevirmiyorsun ya Rabbi. Senin uğrunda öyle ki ya Rabbi. Bin parçaya bölünelim ya Rabbi.